Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Arkadaşlar lütfen videomu sonuna kadar izleyip beğeni atmayı unutmayın. Son zamanlarda bakışlarınıza ihtiyacım var. Öyleyse videomuza geçelim. Sevimli oyuncu Can Yaman'dan sizler için çok güzel fotoları bir arada toplayıp sunuyorum. Yakışıklı oyuncu dizi setinden ve özel anlarından paylaştığı fotolarını bizimle paylaşıyor. Ben de siz izleyiciler için sizler e, video hazırlayıp sunuyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.